Start verildi ve Demirci Akıncıları koşusu başladı. Çıkıştan sonra iki boy kadar geriye düştü iki numaralı Acartay. Orta kulvardan gelen sekiz numaralı Rebellious ve dış kulvardan gelen altı numaralı Karamel Macchiato arasında liderlik uğraşı var. Bu iki safkanın üç boy kadar gerisinde. Üçüncülükte beş numaralı Uygar Bey, iki boy kadar geride dördüncülükte yedi numaralı Lady North, onun iki boy kadar gerisinde bir numaralı Kantalup, bir boy kadar geride üç numaralı GUTSHOT, iki boy kadar geride dört numaralı Torun Yusuf, bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Acartay sırasıyla Safkanlar bin dört yüz metre start yerini geçti. Karamel Macchiato ve Rebellious grubu ayırdılar. on on beş boy kadar gerilerinde beş numaralı Uygar Bey üçüncülükte, iki buçuk boy kadar geride yedi numaralı Lady North, bir boy kadar geride üç numaralı GUTSHOT, onun bir boy kadar gerisinde bir numaralı Kantolüp, daha sonra iki numaralı Acartay bir boy kadar geride dört numaralı Torun Yusuf sırasıyla Safkanlar son sekiz yüz metreye girmek üzere. Rebellious'tan kurtulan Karamel Macchiato farkı beş boya kadar çıkartarak liderliği aldı. İkincilikte sekiz numaralı Rebellious var. dört boy kadar geride beş numaralı Uygar Bey, onun iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Lady North, daha sonra üç numaralı GUTSHOT bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Kantolüp, onun bir boy kadar gerisinde Acartay ve bir boy kadar geride Torun Yusuf sırasıyla viraj dönüldü. Virajı on boy farklı önde dönen altı numaralı Karamel Macchiato oldu. İkinciliğe beş numaralı Uygar Bey hamle yaptı. Daha geriden bir numaralı Kantolüp'ün dışarıdan, iki üç numaralı Gutshot'ın ortadan, Lady North'un içeriden Torun Yusuf'un çabaları var. Taylar son üç yüz metreye girdi. Karamel Macchiato liderliğini korumaya çalışıyor. İçeriden beş numaralı Uygar Bey'in çabaları var. Son yüz elli metreye girilirken içeriden Uygar Bey geldi. Kantolüp'ü yakaladı. Bu iki safkan arasında birincilik mücadelesi var. beş numaralı Uygar Bey rakibine hakim oldu. Yarım boy farkla yarışı kazandı. altı numaralı Karamel Macchiato ikinci, bir numaralı Kantolüp üçüncü, dört numaralı Torun Yusuf dördüncü, üç numaralı GUTSHOT da yarışı beşinci tamamladı. Demirci Akıncıları koşusunun galibi beş numaralı Uygar Bey oldu. Onur Yıldız'la start aldı.